Birincisi tabii videonun sonunda winner Okan Buruk olarak bitti. Ama asıl winner Galatasaray her zaman. Kupalara her zaman aday olan, kupaları kazanmak isteyen taraftarıyla birlikte çok güçlü bir şekilde Türk futbolunda en çok kupa kazanan takım Galatasaray. O yüzden gerçek winner Galatasaray. Biz de ona hizmet etmeye çalışıyoruz. Öncelikle 2 sene önce burada ilk imza töreniyle başlamıştık. Beni buraya layık gördüğü için Sayın Başkanıma tekrar teşekkür etmek istiyorum. O süreçte de, o başlangıçta da söylediğimiz Galatasaray'ın şampiyonluk adayı oldu ve şampiyon olmak için o zaman elimizde çok aslında kadromuz da belli değildi, hiçbir şey belli değildi ama şampiyonluğun en büyük adayı Galatasaray olduğunu söylemiştik. Amacımızın şampiyonluk olduğunu söylemiştik. Bu 2 senede 2 tane şampiyonlukla bitirdik. Bu bizim için çok önemli çünkü Galatasaray taraftarına verdiğimiz bir söz vardı. Bu sözün arkasında durmak, bu emeği vermek, hem oyun olarak istediklerimizi sahaya yansıtmak hem de gerçekten kupalarla 2 senede kazandığımız 3 tane kupa. Yine Avrupa'daki bu sene oynadığımız oyun, Şampiyonlar Ligi'ne tekrar Galatasaray'ın adını duyurmak, bir Türk takımının adını duyurmak bu anlamda çok önemli, çok değerliydi. Galatasaray taraftarına olan sorumluluğumuz çok büyük. Bunun bilincindeyiz. İlk gün ne düşünüyorsak, hangi istekleysek, hangi konsantrasyonlaysak şu anda aynı şekilde devam ediyoruz. Aslında her sene daha da üstüne koyarak gidiyor. Her sene daha da zorlaşıyor. O yüzden çok zor bir seneye daha başlayacağız. Tekrar beni burada bu göreve devam etmemi isteyen Sayın Başkanım, Yönetim Kurulumuza, Büyük Galatasaray taraftarına teşekkür etmek istiyorum. Burada olmak benim için çok büyük bir gurur. İnşallah daha nice kupalara, nice başarılara hep beraber ulaşacağız. Tabii imzamız hep ömürlük. Başkanımız her zaman en doğrusunu bizim için düşünüyor sağ olsun. O yüzden burada olmaktan, dediğim gibi Galatasaray'da teknik direktör olaraktan devam etmekten çok büyük mutluluk duyuyorum. Hedefimiz büyük. Hedefimiz tekrar şampiyonluk. Hedefimiz Avrupa'da tekrar başarı. Bu yolda da ben ekibimle birlikte elimizden gelenin en fazlasını tekrar yapacağız.
Hocam 5. yıldız da söyle.
Evet.
<laughs> Yani şampiyonluktan.
<laughs> Hedef 25. Hedef 5. yıldız. Gerçekten bu seneki mottomuz da bu olacak. Bu bizim için çok büyük bir motivasyon olacak. İnşallah buna da hep beraber taraftarımızla birlikte ulaşacağız.
Bundan tam 2 yıl önce yine burada Okan hocamız imza töreninde sözlerime şöyle başlamışım. Araştırdım, geriye döndüm o zaman ne demişiz diye. Aynen şu kelimeleri kullanmışım.
Bugün Galatasaray için yeni bir başlangıç ve uzun vadeli planlarımızın ilk adımı demişim. İşte bu sözlerden 2 yıl sonra Okan Hocam'la yine buradayız. Beraberce inandığımız şeyleri başarmış olmanın gururuyla karşınızdayız. Bir önceki sezon ligi 13. bitirmiş bir takımı yeniden planlayarak sezona başlamak ve Cumhuriyet'in 100. yılında şampiyon olmak, ikinci sezonda hem Süper Kupayı hem de lig şampiyonluğunu kazanmak, ben bu başarıların hocamızı ve oyuncu arkadaşlarımızı Galatasaray tarihine altın harflerle yazdırdığını düşünüyorum. Ve inanıyorum ki daha yolumuzun başındayız. Daha yapacak çok şeyimiz, kazanılacak daha çok başarı ve kupalar var. Aynı 2 yıl evvel olduğu gibi. Hocamız hiçbir rakam konuşmadı. Yeni bir mukavele yapacağız. Ve çok samimi söylüyorum, boş mukaveleye imzasını attı. Elbette ki biz kendisini de bu konuda mağdur etmiyoruz, etmeyeceğiz. Bu tavır karşısında yönetimde gerekeni yapacaktır. Galatasaray'ın son 2 yılda başarılarıyla yarattığı bu hakimiyetin rakiplerimiz de bir takım transferler, planlamalar yapmaya neler yaptığını hep beraber izliyoruz. Bizim onlara her zaman tavsiyem sahada kalmaya ve orada rekabet etmeye davet ediyorum. Devamlı bunu aynı şeyi söylüyorum. Umarım artık bizim ifade ettiğimiz gibi rekabetin sahada olması gerektiğini kabul edip buna uygun davranırlar. Bizim için şimdi sırada 5. yıldız var ve her Galatasaray için bundan daha da önemli olan Avrupa'daki kupa hedeflerimiz var. Bunun için hiçbir fedakarlıktan kaçınmayacağımızın bilinmesini istiyorum. Yine birlikteyiz. İlk günkü gibi işimize konsantreyiz, en iyisini başaracağız. Mayıslar yine bizim olacak. Okan Hocama, ekibine ve Ali nerede? Ali Yiğit kardeşime bu yeni dönemde sonsuz başarılar diliyorum. Ali de bizim önemli transferlerimizden bir tanesi.
Ve hocamla yaptığım bu yapacağım, imzaladığımız bu anlaşmanın da Galatasaray camiası için hayırlı olmasını ve uğurlu olmasını diliyorum. Demin de ifade ettiğim gibi inşallah bu yeni sezonun sonunda Galatasaray 5. yıldızını takacaktır. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Allah utandırmasın hocam.
Başkanım. Amin. Sağ olun.
Allah utandırmasın.
Hayırlısı olsun.